İşte bugün dünyanın gözü önünde bir ayı geçkin bir zaman oldu. Hala zalim Siyonist Yahudiler, İsrail ne yapıyor? Gazze'yi göz göre göre bombalıyor. Elimiz kolumuz da bağlı. Perişan oluyoruz. Baktıkça yüreğimiz parçalanıyor ama bombalıyor. Tüm dünyanın gözü önünde bombalanıyor. Niye? وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَا بَعْضٍ. O kafirler birbirlerinin dostudur diyor ya Rabbimiz. İşte ne yapıyor? Dünyanın en güçlü ülkeleri Amerika geliyor ta binlerce kilometre uzaktan İsrail'in ayağına geliyor. Vurmaya devam et. Biz senin yanındayız diyor. Devam et. Bak ben savaş gemimi, uçak gemimi de getirdim. Korkma, kimseden çekinme. Çocukları öldürmeye devam et. Kadınları öldürmeye devam et. Hastanelere vurmaya devam et. Okulları vurmaya devam et. Acıma, vur, vur, vur. Yasaklı bombaları da kullan diyor. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَا بَعْضٍ. O kafirler birbirlerinin dostudur.